Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Son olarak sade yaşamakla ilgili hadis-i şerifleri okuyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Kendisinden başka tanrı bulunmayan Allah'a yemin olsun ki, açlıktan yerde kıvrandığım ve karnımın sırtıma yapıştığı olurdu. Bir gün halkın yoluna oturdum. Hazreti Peygamber yanımdan geçti. Beni görünce gülümsedi. İçimdeki yemek ihtiyacını yüzümden anladı da Ebu Hir dedi. Buyurunuz ya Resulallah dedim. Arkamdan gel dedi ve yürüdü. Ben de arkasından yürüdüm, evine girdi. Ben de izin istedim, girmeme müsaade etti. Peygamber Efendimiz bir kap süt gördü ve bu süt nereden geldi diye sordu. Filan adam veya filan kadın size hediye etti diye cevap verdiler. Bunun üzerine Ebu Hir dedi. Ben de buyurunuz ya Resulallah dedim. Suffa'dakilere git, onları bana çağır dedi. Ebu Hureyre diyor ki, Suffa ehli İslam konuklarıdır. Gidecek aileleri, malları ve kimseleri yoktur. Hazreti Peygamber'e bir yerden sadaka gelirse kendisi ondan hiçbir şey yemez, onlara gönderirdi. Eğer bir hediye gelecek olursa hediyeyi onlarla paylaştırırdı. Onları da çağırması benim hoşuma gitmedi. Kendi kendime Ashab-ı Suffe'ye bu sütten ne düşer? Bunun hepsini ben içip açlığımı gidermeliydim dedim. Onlar gelince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sütü önce kendilerine sunmamı istedi. Ben kendi kendime onlara içirirsem bana ne kalacak ki diye düşündüm. Fakat Allah ve peygambere itaatten başka çarem olmadığından gittim ve Suffe'dekileri davet ettim. Onlar da hepsi geldiler. Girmek için izin istediler. Müsaade buyurdu. Evde yerlerine oturdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hir dedi. Buyurun ya Resulallah dedim. Sütü al ve onlara ver dedi. Süt kabını aldım ve birine verdim. O da kanıncaya kadar içip geri verdi. Bu defa başka birisine verdim. O da kanıncaya kadar içtikten sonra bana iade etti. Nihayet sıra Hazreti Peygamber'e geldi. Cemaat de tamamen süte kanmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem süt kabını alarak elinde tuttu ve bana bakarak gülümsedi. Sonra da Ebu Hir, buyurunuz ya Resulallah dedim. Bir ben kaldım, bir de sen buyurdu. Evet ya Resulallah dedim. Otur ve iç dedi. Oturup içtim. Sonra yine iç dedi, içtim. Sonra yine iç dedi, içtim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem durmadan iç diyordu. Sonunda seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki artık içecek yerim kalmadı dedim.
Kabı bana ver dedi. Süt kabını kendisine verdim. Allah'a hamd etti ve besmele çekerek kalan sütü içti. Ubeydullah bin Mihsan el-Ensari el-Hatmi radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Sizden biriniz can ve malından emin, hastalıktan salim ve günlük azığı da bulunduğu halde sabaha çıkarsa, sanki bütün dünya kendisine verilmiş demektir. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman olup da kendisine yetecek kadar rızık verilen ve Allah'ın kendisine verdiğine kanaat eden kimse muhakkak kurtulmuştur. Ebu Kerime el-Mikdam bin Ma'di Kerib radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Peygamberden işittim, buyurdu ki, Ademoğlu midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Belini doğrultacak birkaç lokma insana yeter. Daha fazla yemek mecburiyetindeyse karnının üçte birini yemeğe, üçte birini içeceği suya ve üçte birini de nefesine ayırsın. Ebu Umame, İyas bin Salebe el-Ensari el-Harisi radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün ashab Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında dünyadan bahsettiler. Resulullah Efendimiz, İşitmiyor musunuz? İşitmiyor musunuz? Sade yaşamak imandandır. Sade yaşamak imandandır buyurdu. Cabir radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Biz hendek kazarken çok sert bir yere rastladık. Ashab peygambere gelip çetin bir yerle karşılaştıklarını söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hendeğe ben inerim buyurdu. Sonra yerinden kalktı, açlıktan karnı sırtına yapışmıştı. Orada kaldığımız 3 gün içinde hiçbir şey yememiştik. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kazmayı eline alıp indirince o sert yer kum gibi dağıldı. Daha sonra ben, Ya Resulallah, eve kadar gitmeme müsaade buyurunuz dedim. Eşime seslenerek, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tahammül edilemeyecek bir halde gördüm. Evde yiyecek bir şey yok mu dedim. Biraz arpayla bir keçi yavrusu var dedi. Ben oğlağı kestim, eşim arpayı öğütüp ekmek yaptı. Eti de tencereye koyduk. Ekmek pişerken tencerede taşlar üzerinde kaynamaktaydı. Hazreti Peygamber'in yanına geldim. Biraz yemeğimiz var. Bir iki kişiyle bize kadar buyursanız diye rica ettim. Peygamber Efendimiz ne kadar diye sordu. Olanı söyledim. Hem çok hem iyi. Ailene ben gelinceye kadar tencereyi ateşten indirmemesini, ekmeği de fırından çıkarmamasını tembih et dedi. Ashabına da kalkın emrini verdi. Orada bulunan muhacir ve ensar birlikte kalktılar. Ben eşimin yanına girdim. Ben eşimin yanına girdim ve vay başımıza gelenler. Peygamber muhacir ensar ve onlara katılan diğerleriyle geliyor dedim.
Eşim, Peygamber hazırlığınız nedir diye sordu mu dedi. Evet dedim. Öyleyse rahat ol dedi. Peygamber, girin sıkışmayın dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ekmeği kesiyor, eti üzerine koyuyor ve her alışından sonra tencereyle fırını kapatıyordu. Aldığı et ile ekmeği ashabın önüne koyuyor, etin suyunu da üstüne döküyordu. Sonunda doydular. Bir miktar da arttı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cabir'in eşine hitap ederek bunu ye ve komşularına da hediye et. Çünkü onlar da açlık çekmekte buyurdu. Bir rivayette Cabir diyor ki, hendek kazılırken peygamberi çok aç gördüm. Eşimin yanına döndüm, yiyecek bir şeyler var mı? Peygamberi çok acıkmış gördüm dedim. O da içinde bir ölçek arpa bulunan bir kap çıkardı. Bir de besili davarımız vardı. Onu kestim, eşim de ben işimi bitirinceye kadar ekmeği hazırladı. Eti parçalayıp ateşe koydum. Sonra peygamberin yanına gelmek üzere ayrılırken hanımım, Peygamberimizin ve arkadaşlarının yanında beni mahcup etme dedi. Bundan dolayı peygambere gizlice, Ya Resulallah, bir hayvanımız vardı onu kestik. Eşim de bir miktar ekmek yaptı. Birkaç kişiyle birlikte buyursanız dedim. Bunun üzerine Resul-i Ekrem, ey siper kazanlar, Cabir bize yemek hazırlamış, hadi gidelim dedi ve Cabir'e, ben gelinceye kadar tencereyi ateşten indirmeyin, hamuru pişirmeyin dedi. Ben eve geldim, Peygamber de cemaatin önündeydi. Eşim yanına varınca bana çıkıştı, ben de söylediğini yaptım dedim. Hamuru çıkardı, Peygamber ona üfleyerek bereketi için dua etti. Sonra tencerenin yanına geldi, ona da üfleyerek bereketi için dua buyurdu ve bir kadın daha çağır da sana ekmek yaparken yardım etsin. Tencereyi de ateşten indirme, ondan kepçeyle al, dök dedi. Peygamberle gelenler 1000 kişiydiler. Ravi diyor ki, Allah Teala'ya yemin ederim ki onlar yiyip ayrıldıklarında tenceremiz fıkır fıkır kaynıyordu. Ekmeklik hamur da öylece duruyordu. Kanaat ve tokgözlülük. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zenginlik mal çokluğu değil, göz tokluğudur. Hakim bin Hizam radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den mal istedim, verdi. Yine istedim, yine verdi. Sonra da, ya Hakim, bu mal cazip ve tatlıdır. Bir kimse malı gönül hoşluğuyla alırsa o mal ona mübarek olur. Eğer göz dikerek tamah ile alırsa o malın bereketi olmaz. Böyle bir adam yediği halde doymayan kimse gibidir. Veren el alan elden hayırlıdır. Hadisi rivayet eden Hakim diyor ki, Ya Resulallah, hayatım boyunca senden sonra başka kimseden bir şey almayacağım dedim.
Ebu Bekir radıyallahu anh ona Beytülmal'den alacağı hissesini vermek için çağırdı. Hakim onu kabul etmedi. Sonra Ömer radıyallahu anh'ın hilafet zamanında tahsisatını vermek için Hakim'i çağırdı. Ondan da bir şey kabul etmedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, "Ey Müslümanlar! Hakimin durumundan haberiniz olsun. Bu ganimetten Allah'ın ona ayırdığı hissesini veriyorum ama o kabul etmiyor" dedi. İşte bu şekilde Hakim, peygamberden sonra ölünceye kadar hiçbir kimseden bir şey almadı. Amr bin Talip radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Resul-i Ekrem'e ganimet malı veya esirler getirildi. Bunları dağıttı, kimine verdi, kimine vermedi. Bir şey verilmeyenlerin bu işe bozulduklarını haber alması üzerine Allah'a hamdü sena ettikten sonra şöyle buyurdu. Ben bazılarına ganimet malından veriyor, bazılarına vermiyorum. Vermediğim kimseler bana daha sevimlidir. Bazılarının kalplerindeki sabırsızlığı gördüğüm için onlara veriyorum. Bazılarını da Allah'ın kalplerine koyduğu kanaate havale ediyorum. Amr bin Talip bunlardandır buyurdu. Amr bin Talip diyor ki, vallahi peygamberin hakkımda sarf ettiği bir söz, kızıl develerimin olmasından benim için daha sevimlidir. Ebu Abdurrahman Avf bin Malik el-Eş'ari radıyallahu anh anlatıyor. Biz 9 veya 8 belki 7 kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Resul-i Ekrem, Allah'ın Resulüne biat etmeyecek misiniz dedi. Halbuki biz ona yeni biat etmiştik. Ya Resulallah, sana biat ettik ya dedik. Sonra yine Allah'ın Resulüne biat etmeyecek misiniz buyurdu. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ellerimizi uzattık ve Ya Resulallah, sana biat etmiştik. İkinci defa olarak ne diyerek biat edeceğiz dedik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, yalnız Allah'a ibadet edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamak, 5 vakit namaz kılmak, itaat etmek üzere biat edin dedi ve yavaşça şu sözü söyledi. Kimseden bir şey isteme. Ravi diyor ki, orada bulunanlardan herhangi birinin kamçısının yere düştüğünü görürdüm de, kamçının bile kendisine verilmesini asla kimseden istemezdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Servet toplamak için halktan dilenenler hakikatte ateş koru istiyorlar demektir. Artık ister az, ister çok dilensin. Semure bin Cündüp radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dilenmek yüz karasıdır. İnsan onunla kendi yüzünü karartır. Yalnız devlet reisinden hak ettiğini istemek veya zaruret sebebiyle istemek müstesnadır.
Sevban radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Bir kimse halktan bir şey dilenmeyeceğine dair bana söz verirse, ben de onun cennete girmesine kefil olurum dedi. Bunun üzerine ben söz veriyorum dedim. Sevban hiç kimseden bir şey istemezdi. Ebu Bişr Kabisa bin el-Muharık radıyallahu anh anlatıyor. Kefil olduğum için borç edindim. Sonra bu hususta yardım istemek üzere Resulullah'a müracaat ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sadaka malı gelinceye kadar bekle. Ondan sana verilmesini emrederiz dedi. Sonra ya Kabisa, istemek yalnız üç kimse için helaldir. 1. Kefalet üstlenen kimse için borcunu ödeyinceye kadar istemesi helaldir. Sonra istemeyi bırakır. 2. Büyük bir kazaya uğrayıp bütün malını kaybeden kimsenin geçimini yoluna koyacak kadar istemesi helaldir. 3. Biri son derece fakr-ı zarurete düşer de kavminden aklı başından en az 3 kişi çok fakir kaldı derlerse o takdirde o kimsenin geçimini temin edecek kadar istemesi de helal olur. İşte ya Kabisa, bunun haricindeki istemeler haramdır. Bunu yapan şüphesiz haram yemiş olur.